Bizleri gururlandıran öğrencilerimize yönelik düzenlemiş olduğumuz
Kahramanmaraş'ta L G S'de tüm soruları doğru yanıtlayarak tam puan alan altı öğrenci İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ödüllendirildi. altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta zorlu şartlara rağmen iki bin yirmi dört L G S sınavında altı Türkiye şampiyonu çıktı. Depremin verdiği olumsuz psikolojiye rağmen üstün başarı elde eden öğrencilerin bu gayreti şehir kamuoyunun da göğsünü kabartmayı başardı.
Hoş geldin. Hanımefendi sen de hoş geldin. Gel bakalım abiyle beraber öğrenelim.
L G S birincilerinin bu başarısı Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ödüllendirildi. İl binasında gerçekleştirilen organizasyonda L G S birincileri Efe Talha Palabıyık, Metehan Gümüşsoy, Muhammet Enes Kurucu, Sertuğ Efe Gülden, Elif Eda Erderha ve Betül Bera Çakıcı çeşitli hediyelerle ödüllendirildi. Depremin verdiği etkilerden hızlı bir şekilde sıyrıldıklarını ifade eden İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, Aksu Haber'e özel şu ifadelere yer verdi.
Zorluklar bazen liderleri doğururlar. Deprem sürecindeki çaresizlik ve sonrasında yaşanan travmada öğrencilerimizde daha fazla çalışma, daha fazla derslerine yoğunlaşma neticesinde ortaya çıkan bir başarıyı hep beraber kıymetli yavrularımızla beraber bu kahraman ve yaralı şehrimize bir moral olsun düşüncesiyle burada hep beraber kutladık. Ve bu öğrencilerimizle birlikte daha nice başarılı öğrencilerimiz var bizim ve bu öğrencilerimiz de inşallah yetişecekler. Güzel bir eğitim sonrasında bu yaralı şehre en güzel hizmetler yapacaklar. Bu yaralı şehrin morale, motivasyona ihtiyacı var. Kolay değil. Asrın depremini, asrın felaketini yaşamış bir şehir ve bu şehir bir öncesi güneyi, bir sonrası kuzeyi olmak üzere iki tane büyük deprem neticesinde tüm depremlerin merkezi olması hasebiyle de bir merkez durumunda. Dolayısıyla en fazla hasarın alındığı bir şehir ve bu şehre yapılabilecek en güzel hizmetlerden birisi de, en güzel hediyelerden birisi de bu öğrencilerimizin başarıları. Dolayısıyla bu öğrencilerimize başarılarını sadece kendilerinin faydalanacağı bir başarıdan öte topluma, Kahramanmaraş şehrimize güzelliklere vesile olmuş bir başarı olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Yani bu başarı onları sevindirdiği kadar bu şehri de sevindirdi. Ve zorluklar içerisinde de olsa güzel başarıların elde edilebileceğine dair güzel bir örnekliği ortaya koydular. Ve azimlerin neticesinde de güzel bir başarıyı yakaladılar.
Bundan sonraki lise ve sonrasında üniversite hayatlarında da kendilerine başarılar diliyorum. Bu şehri unutmamalarını, bu şehrin güzel insanlarını unutmamalarını kendilerinden özellikle rica ediyorum. Bu şehir güzel insanların şehri. Türkiye'ye mal olmuş yedi tane güzel adam var. Ama bunun arkasında daha nice ismi bilinmeyen güzel insanlar var. İşte o güzel insanların bitmediğinin, devam ettiğinin göstergesi olarak da bugün bu öğrencilerimizle beraberiz. Böyle güzel bir günde hem annelerine babalarına, hem onlara emek veren öğretmenlerine, hem de bizlere bu gururu yaşattıkları için her birine gönülden teşekkür ediyorum. Gözlerinden öpüyorum ve Allah onlara zihin açıklığı versin diyorum.